Hızlıca geçin arkadaşlar. Seri bir şekilde. Seri bir şekilde. Seri bir şekilde alalım. Vallahi vicdan yana doktorlar da başka birileri. 80 milyon nüfus olanlar da bekle. Al gidelim.
İn in aşağı doğru yürü. Polisler şey yapma.
Genelde öyle yapıyor yani. Cami tarafı bilmem.
Meclisimizden Melike Hatun Camii'ne yürüdük. Katılan bütün kardeşlerimize Allah razı olsun. Hepinizin ayağına sağlık. İnşallah şuurumuz,
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İşgalci İsrail'in Filistin'de on yıllardır devam ettiği sistematik işgal ve zulüm 7 Ekim'den bu yana soykırımdan başka hiçbir kelimeyle anlatılamayacak boyutlara ulaşmakta ve bütün dünyanın gözü önünde devam etmektedir. İnsan hakları ve uluslararası hukuk kuralları ihlal edilerek hastaneler hedef alınmaktadır. Hastanelerde hekimler ve sağlık çalışanları elektriksiz, ilaçsız, oksijensiz şartlarda tedavi sunmak için destansı bir mücadele vermektedir. Ayrıca tıbbi malzemelerin temini ve sağlık hizmeti sunumu engellenmektedir. Hekimler, sağlık çalışanları ve hastalar hedef değildir, olamaz. Bu saldırılar açık bir savaş suçudur. Üçüncü haftasında buluştuğumuz sessiz yürüyüşü ülkemizde ve tüm dünyada yaygınlaştırmaya kararlıyız. Bugün Ankara, İstanbul, İzmir, Kayseri, Konya, Sivas, Kocaeli, Bursa, Elazığ ve Sakarya'da eş zamanlı olarak yürüyüşümüz gerçekleşiyor. Başta Dünya Sağlık Örgütü olmak üzere tüm dünyadaki hekim, sağlık çalışanı ve vicdanlı insanları harekete geçirmeye çağırıyoruz. Yaşananlara karşı tepkimizi her şekilde göstermeye kararlıyız. Bu sebeple hekimler olarak tüm meslektaşlarımızı Gazze'li kardeşlerimize yapılan zulme açıktan desteğini bildiren ilaç firmalarını boykot etmeye davet ediyoruz. Ayrıca Sağlık Bakanlığımıza da hastane eczanelerinde muadil ilaç kullanma çağrısında bulunuyoruz. Geride bıraktığımız 55 günde dünyanın birçok noktasında Filistin'de yaşanan zulme karşı ses olan bütün insanlara ve burada sessiz yürüyüş kervanımıza katılan bütün hekimlerimize şükranlarımızı arz ediyoruz. Hekimler olarak bir kez daha sesleniyoruz. Kanıksamayacağız, normalleştirmeyeceğiz, sindirilmeyeceğiz. Sabırla ve azimle hekimler olarak zulme karşı dur diye haykıranlar olacağız. Allah razı olsun hepinizden.